Üç hilal sancaklıyım, ben ülkü ocaklıyım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü eğitim seminerimizin konusu olan Rauf Denktaş'ın hayatını ele alacağız. Hayatını Türk dünyası için adayan eşsiz bir lider olan Denktaş, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi dörtte hayata gözlerini açmıştır. Tahsilini İngiltere'de hukuk üzerine yapmıştır. bin dokuz yüz kırk yedi senesinde üniversiteden mezun olan Denktaş, aynı sene ülkesine dönüp avukatlık mesleğini yapmaya başlamıştır. İngiltere'ye gitmeden önce ülkesinde Doktor Fazıl Küçük'ün çıkardığı Halkın Sesi gazetesinde Türk halklarının İngilizler tarafından işgal edildiği konuları üzerine yazıların çıktığı öğrenilir ve Doktor Küçük ile tanışarak bu gazetede kimi zaman imzalı, kimi zaman imzasız olarak yazmaya başlamıştır. Bu yazılar İngiltere'ye gittiği yıllarda da devam etmektedir. Denktaş'ın milliyetçi düşüncelerin gelişmesinde etkili olan en önemli kişi babası Hakim Raif Efendi'dir. İngiliz Müstemleke İdaresi'nin işgal ettiği hakların geri alınabilmesi için hazırlanan raporda Rauf Denktaş büyük rol oynamıştır. Bu rapordaki yasaların yapılabilmesi için başsavcılığa görev verilmiştir. Fakat bir Türk savcı yoktur. Bunun üzerine Denktaş hukuk bürosundan ayrılmıştır. Küçük bir maaşla savcı yardımlığına başlamıştır. Denktaş zamanla savcılığa terfi etmiştir. bin dokuz yüz elli dört yılında bir grupla gizlice adaya gelmeye çalışırken yakalanmıştır. beş on yıl içinde İngilizlerin adayı Yunanlara vereceğini anlayınca savcılıktan istifa etmiş ve Doktor Küçük'ün yanında fiili rolünü almıştır. bin dokuz yüz elli yedide Türk Kurumları Federasyonu Başkanlığına seçilen Denktaş, iki arkadaşıyla beraber aynı yıl E K'ya karşı Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurmuştur. Türkiye'nin yardımlarıyla da bu teşkilat etkin gücünü göstermiştir. bin dokuz yüz elli dokuzdaki Zürih Antlaşması'nın hazırlanmasında Rauf Denktaş ve Doktor Fazıl Küçük perde arkasında kulisler yaparak önemli rol oynamışlardır. Rauf Denktaş bin dokuz yüz altmış yılında kurulan Ortaklık Cumhuriyeti'nde Cemaat Meclisi Başkanlığı ile İcra Komitesi Başkanlığı'na seçilmiştir. Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Türk katili Makarios'un temsilcisi olarak Glafkos Glaride ve Doktor Küçük'ün temsilcisi olarak Rauf Denktaş'tan ilk toplumlar arası görüşmelerini başlatmıştır. Bu toplantılar bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar devam etmiştir. Bu yıla kadar süren görüşmelerde çıkan bölgesel otonomi önerisini Makarios Türk tarafı azınlık statüsünü kabul etmemiştir. Ortaklık statüsünde ısrar etmiştir. Türkiye'nin garantörlüğü devam ediyor diyerek kabul etmemiştir. beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş tarihindeki seçimlerde Rauf Denktaş yeniden Türk Cemaat Meclisi'ne meclis başkanı olarak seçilmiştir. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş üçte gerekli andı içtikten sonra Kıbrıs Cumhurbaşkanı Muavini ve Kıbrıs Türk Yönetimi Başkanı olarak görevine başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte Türk katili Makarios adaya döndükten sonra meşrutiyetini kaybetmesi üzerine Denktaş'ın iki ayrı devlet kurulması önerisi o zamanki Irmak hükümeti tarafından kabul edilmemiştir. Bunun üzerine Rauf Denktaş Kıbrıs Türk Federe Devleti'ni ilan etmiş ve devlet başkanlığını yapmıştır. yirmi Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk seçimini, bin dokuz yüz seksen birde ikinci seçimini kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etmiş ve bin dokuz yüz seksen beşte Cumhurbaşkanlığına seçilmiştir. Yola çıktıklarında aman Kıbrıs Girit olmasın diye haykıran yiğit delikanlı sene bin dokuz yüz seksen üç olduğunda Kıbrıs'ı Girit olmaktan kurtarmıştır. Daha sonra bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin seçimlerinde kazanan Denktaş iki bin beşteki seçimde aday olmamıştır. Türkiye hükümetiyle Annan Planı nedeniyle ters düşmüş ve Kıbrıs meselesinin halledilmesi için fırsat vermiştir. Yayınlanmış ellinin üzerinde kitabı, yüzlerce makalesi, bir film senaryosu olan bunların yanı sıra Türkiye'de ise değerli eserlerinden ötürü Türkiye Yazarlar Birliği Şeref Üyesine seçilen Türk Dünyası Hizmet Ödülü, on Ocak iki binde Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından Yılın Adamı Ödülü, altı Nisan iki binde Atatürk Dil ve Tarih Yüksek Kurumu tarafından Atatürk Uluslararası Barış Ödülünü alan Rauf Denktaş, on üç Ocak iki bin on ikide hayata gözlerini kapatmıştır. Bu vesileyle Rauf Denktaş'ı vefatı yıl dönümünde anıyor ve saygıyla selamlıyorum.
Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.